Ama sayısalda onu da görüyormuşuz.
Evet.
Bir tek sayısalcıların eşit ağırlıkçılardan farkı coğrafyaymış.
Evet, coğrafya.
Eşit ağırlıkçılar da fen derslerini görmüyor. Saçma. Ben neden felsefe görüyorum?
Yeter lan yeter! Yeter!
Ya zaten şimdi <laughs> eğitime laf etmek istemiyorum ama istemediğimiz bazı noktalar olabilir zaten ama hani uyum sağlamak zorundayız.
Ya sisteme laf yok. Ya zaten aynen öyle.
Yapacak bir şey yok.
Sistem bizim istediğimiz gibi gitmiyor maalesef. İste, istedikleri gibi gitse mesela dokuzlar şu an fonksiyon işliyorlar.
Evet.
Ben onuncu sınıfım, ben fonksiyon işliyorum.
Ya müfredat çok değişiyor.
Ve bayağı müfredat değişmiş. Benim şu an mesela mezuna kalma gibi bir olayım çok zor olacak. Çünkü alttan gelen konular daha geniş bir kapsamda artık, yani daha geniş kapsamda. Hani benim mezuna kalma olayım yok mesela. Gerçekten e, ciddi anlamda düzenli çalışmam gerekiyor. İyi çalışmam gerekiyor ki mezuna kalmayayım. Diğer türlü zaten mezuna kalırsam sakat yani. Bayağı bayağı efor sarf etmem gerekiyor. Hiç görmediğim dersleri tekrardan görmem gerekiyor yani.
Gidiyor. Tutunursan da bu yıllar tutunuyorsun. Böyle onuncu sınıf yılları arası falan. Ama yapacağımız çok bir şey yok yani. Öyle L G S sistemiyle çalışamayız zaten yine. Günlük tekrar yaptık mı? Hocalarımızın dediğin ders dinledik mi yetiyor yani.
Aynen öyle ya.
Sınavı onlar yetiyor. Sayısalcı olsan bile felsefeyi yaparsın öyle.
İşte o birazcık sıkıntı bence felsefe için. <clears throat> Çok özür dilerim. Yani bazen çünkü felsefede mesela ben kendim için söyleyeyim. Öyle bir şey sormuştu ki hoca artık. İlk defa bu sınavımız basitti. Diğer iki sınavımız çok zordu. Gerçekten çok zordu. Ya zaten bizim onuncu sınıflarda okul genelinde yarı, yani onuncu sınıfın yarısı felsefeden yarısı kimyadan kaldı. Yani o kadar büyük bir oran var. İkisinden kalmayan elbette var yani, şimdi yanlış anlamasınlar da. Yani yarı yarıya kaldılar. Çoğu, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani gerçekten o kadar zor. Kimyayı neden yapamadığımı bilmiyorum. altmış dokuz aldım kimyadan.
Evet olmuş diyorlar ama.
En yüksek de yetmiş alınmış zaten.
Ya şimdi çok kötü değil ama daha iyi de ol- olabilirdi yani.
İşte olabilir de gerekli çalışmalarımın hepsini yaptım. Yani derse katılımım var mesela. Hocayla da iyi anlaşıyorum. Soru da çözüyorum. Soru bankalarım da var.
Hocayla iyi anlaşmak daha önemli.
<laughs> En azından sözden kurtarmamız gerekiyor. Hayır yani gerçekten çalışıyordum.
Derse katılıyorsun zaten.
Çalıştım da aynen öyle işte. Hani son güne bırakmadım. Son gün yine çalıştım. Ekstra çalıştım. Bir gün önceden tüm arkadaşlarıma kimya anlattım. Tüm herkesin sorularını çözdüm. Ona rağmen yine öyle geldi. Zaten en yüksek yetmiş falan aldığımda sınıfta ben. Çok yüksek bir ortalaması yok açıkçası.
Acele etmeyin, acele etmeyin. Matematikle alakalı kafana. Evet, üç düzine ve iki destenin toplamı kaç yapar? yüz otuz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Evet.
Bilmiyorum neden artık. Öyle yani.
Evet.
Yani yazılılar öyle geçti. Pek artık konuşmak istemiyorum yazılılar hakkında.
Peki Türkiye Macaristan maçı hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Çok mutluyum.
üç bir yendik.
<laughs> üç bir. Abdülkerim çok güzel oynadı.
Abdülkerim güzel oynadı.
Evet. Bir Galatasaraylı olarak gurur duyuyorum.
Benim hemşerim Orkun Kökçü gol attı. Afyonlu.
Hmm, iyi.
Canım benim.
İyi ya. O bizim şey maç şeyine gelmişti. Yani o akşam maç vardı. Ondan sonraki gün coğrafya sınavı vardı.
Bilmem kaç yıldır Macaristan'ı yenemiyoruz zaten. Benim sınavlarımı iyi işleyecek. Moral olacak. <laughs>
<laughs> O aklıma böyle üç bir.
Haftamız böyle geçti. Sizin sınav haftanız nasıl geçti? Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.